Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saç tava yapıyoruz. Malzemelerimiz arpacık soğan, domates sos, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, baharatlar, sıvı yağ, iç yağı ve kuşbaşı etimizden olmak üzere. Ben eti önceden haşladım, yumuşak olması için. Şimdi yapımına geçiyoruz. Şimdi saç tavamızın altını yakıyoruz. Ben böyle bir saç tava kullandım. Ve iç yağını koyuyoruz önden. Yağ erirken ben etleri de ilave ettim. Ve sıvı yağını da ilave ediyorum. Bir bu kadar da su ilave ediyoruz ki yumuşak olsun. Ben arpacık soğanlarımın yanına sarımsak da ekledim. Şimdi bunları da ilave ediyorum. Siz burada dilerseniz biber, sivri biber, kapya biber de ekleyebilirsiniz. Ben bugün koymak istemedim. Böyle biraz sade olsun istedim. Ama damak zevkinize göre biber, kapya biber ekleyebilirsiniz. Veya domates sosunu hiç eklemeyebilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış. Şimdi arpacık soğanlarıyla da piştikten sonra burada ben bir miktar salça ekleyeceğim. Bunun hepsini kullanmayacağım. Fazla gelir diye düşünüyorum. Şöyle salçayı da yedirelim. Rengin güzelliği diyorum ve domates sosunu da ekleyeceğim. Bunu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Belki fazla gelebilir diye. Hemen karıştıralım. Daha sonra baharatlarımı ekleyeceğim. Tuzu en son ekleyelim ki et sertleşmesin. Tuz eti sertleştirir. Böyle bir küçük bilgi. En sonunda tuzu ekleyeceğim. Yalnız rengin muhteşemliği. Eğer arpacık soğan yoksa normal soğan, kuru soğanla da olabilir. Hiçbir fark olmaz. Gayet lezzetli olacaktır. Şimdi burada baharatlarımı ekleyeceğim.
Baharat olarak da size kalmış. Ben kırmızı biber ekledim, kekik ekledim ve karabiber ekledim. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey, eğer saç tavayı sulu yapmak istiyorsanız domates sosunu bir tık fazla koyabilirsiniz. Biraz da suyla sulandırabilirsiniz. Eğer kuru istiyorsanız da bunları azaltabilirsiniz. Ben bir tık sulu yapmak istiyorum bugün. O sizin elinizde. Sulu yapmak isterseniz sulu, yanınızda ikram edeceğiniz yemeğe göre de değişir. Bu şekilde baharatlarla da şu an karıştıracağım şimdi. Ve iyice olduktan sonra en son tuzumuzu ekleyeceğiz. Bu şekilde pişti. En sonunda tuzunu atıyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Ocak battı bu arada. Siz bunu ağzı kapaklı granit bir tencerede de yapabilirsiniz. Tavada da yapabilirsiniz. Ben saç tava tercih ettim. Hiç ağzını kapatmadan yaptım. Gayet de yumuşak oldu. Ete baktım. Ocağı <laughs> görmezden gelin. Çünkü kapaksız olduğu için sıçrama oldu hep. Bu şekilde bitirdim ben. Altını da şimdi kapatacağım. Hatta kapattım bile. Ben bu şekilde sonlandırdım tarifimi. Sizler de deneyip bu lezzeti tatmanızı isterim. Arpacık soğan ayrı bir lezzet verdiğini düşünüyorum. Tabii acıyı fazla atıp acılı da yapabilirsiniz. Acı severleri de çok oluyor saç kavurmanın. Damak zevkinize kalmış. Ben bu şekilde sonlandırdım yemeğimi. Birazdan sunumla karşınızdayım. Evet, ben yemeğimi tabakladım. Bu şekilde oldu. Gayet lezzetli. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.